Ben unutmuşum oynamayı ya.
Yeah.
Ne diyorsun oğlum lan?
Beni yanlış yerde gösterdi ama.
Nereye iniyoruz kızlar?
Bırakıyor falan. Hayırdır lan? Kanka
Hearthstone. Atladım ben.
baba dediğin sigara içtiğini duyduğun an tokatlaması lazım seni amına.
Sigara bırakmıyor şimdi, sigara almaya gönderdim onu. <laughs>
<laughs>
Oğlum adamlar bizden önce indi lan.
Adam geldi. Bir tanesini düşürdüm.
Bir tane daha var kanka.
İşaretledim.
Silah neyle alınıyordu? E miydi F miydi lan?
Bas bir şeyler işte.
Lan burada adam var ha burada Yakup.
Adam atladı, adam atladı.
Beyler ilk fight'ımızı verdik şu an. Hemen içeri. Aynı anda gelin. Aynı yerden girelim. Toplan toplan toplan.
Neredesin?
Toplan.
Biz buradan girdik bir numarayla.
4 numarayım. Tamam geliyoruz beraber. Bekleyin.
Buradan girecek yer yokmuş kanka, yanlış alarm ya.
Atlayacağız, aşağı atlayacağız. Aşağı atlayacağız. Aşağı atlayacağız. Oradan gireceğiz. 2 kişi var aşağıda. Burada 2 kişi var.
Yakup benim görüntü kalitesi çok kötü ya.
Onu ayarlayalım kanka. Hemen. Şurayı bir temizleyelim.
Bu daha önce ayarladık da niye bir daha böyle oldu?
Normal kanka. Bozuluyor ya.
Oo.
Camda camda camda. Tutsana beni. Acil beni tut. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Harikasınız.
Tuttum tuttum tuttum.
Ne diyorsun oğlum? Thank you bro.
You are welcome.
İngilizce desen var kardeşim maşallah. Abi hemen para topluyoruz. Bir drop.
Beyler sağda arkamızda adam var, arkamızda adam var. İki kişi. Birini vurdum.
Çıkıyorum. Yukarıdayım, tepedeyim. Topladınız mı paraları?
Normal mi girdik Battle Royale mı ya, ben anlamadım.
Güzel silah yok mu ya? Abi iyiymiş.
Normal normal.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Kanka şu benim görüntü ayarını hemen Yakup yapabilir miyiz?
Kanka hemen gir şeye, ayarlara.
Grafik, grafik dedim. Evet.
Gel buraya, yat aşağıya.
Grafik, quality, evet.
Biri geliyor. C'ye bas. Bekle, biri geliyor.
Beni vurmasın.
Yok, öldürdüm onu.
Sonra yaparız ya, bulamadım onu.
Kanka emin misin? Yapalım bak 2 dakika. Adamlar çok.
Ya, siktir et ya. Maçtan sonra yaparız.
Ya burada biri var. Tamam gel, burada biri var. Fatih burada. Fatih beni koru.
Geliyorum, ölmeyin.
Oo düşürdü beni. Beni düşürdü Yakup.
Kanka geliyorum bir dakika.
İçeri bir yere kaç. Görünmeyecek bir yere kaç.
Birini düşürdüm. Öldürdüm onları. Tutun birbirinizi.
Geldim işte dostum.
Yüzün gülsün be. Kanka şu şeyleri kurun böyle.
Ses var, ses var, ses var. Geldi.
Kaç? 28K paramız var. Hemen bir drop yapalım. Gelin. Drop'a dönün. İsmail direkt drop alsana. Sende direkt 10K var. Al.
Benim de ekran ayarlarını yapmamız lazım Fatih. Yakup.
Ya daha önce ayarladık da bozulmuş kanka.
Tamam kanka.
Güncellemeden sonra. Ne alacağız? Kanka bende çok para yok ya. Burada ne var güzel? Bunu alayım mı? Bunu alayım mı?
Oğlum şey yapsana amına koyayım. Ama dropları doldur amına.
Bak. Bak burada güzel silah var. Hadi bu silahı alabilirsin.
Aldım kanka.
Kanka içeride adam var. İki kişi. Tamam.
Vurdunuz mu?
Vurduk vurduk.
Otursana kanka.
<clears throat> Biri geldi. Çatıya indi galiba.
Arkadan ses geliyor.
Dönelim.
Şuradan, şu evlerden geliyor böyle. Ben gidiyorum. Geliyor musunuz?
Bekle beraber.
Geliyorum geliyorum.
Sniper lazım bir tane güzel.
Çıkalım dışarı.
Atladım ben. Sağda adamlar bak.
O şurada çatışma var kanka. O gidek mi?
Gidiyoruz.
Oy! Birini bayılttım.
Kanka solumuzdaki evde iki kişi.
Fena vurdum ya.
Kalabalık ha.
Sola gidelim, geliyorum.
Birini düşürdüm.
Tepede mi, evin çatısında falan olabilir, dikkat edin.
Çok fazla dağılmamaya çalışalım da.
Çatıda AP bakıyor. Yo. Işıkmış onun.
Var önünüzde var kanka. Ne attı? Lucky Strike mı attılar lan?
Olabilir.
Oo ne atıyor? Lucky Strike attılar.
Strike attı daha. Hangi çatıdalar? Bana işaret edin.
Göremedim ki.
Tamam ben gördüm. Sağ üçün orada. İsmail'in orada. Tamam düştü. Kanka adam burada. Arkaya kaçtı. Batu harikasın, bir canı vardı.
Şu Yakup bu arkadaşı. Sarıda Batu. Çıkalım mı çatıya?
Gel gel çıkalım. Emre mi yanındaki?
Ha.
İp mip yok mu lan? Ha burada.
Burada burada gel.
Var burada.
Burada adam çatıda.
Oo,
İki kişiler. İki kişiler.
oo bir solda solda beni vurdu. Beni vurdu kanka. Kanka beni düşürdü. Orospu çocuğu.
Strike attı bana da.
Şimdi şey arenaya gideceğim sonra.
Beyler öldürün onları, beni tutun. Harikasın.
Arenada yeniden vurursam yeniden doğuyorum. Şu an hapishanedeyim.
Mahpus damlarına düştü kardeşim. İkisi de öldü mü bunların?
Öldü öldü.
Bir yerden sıkıyor, arkadan geldi. Senin orada. Canı az.
Kim vuruyor?
Adam vuracağım.
Düştüm diyor mahpus damlarına. Öğüt veren çok olur.
Oo, sıkıyorlar beyler.
Nerede kanka? İşaret at hemen kafana bir strike çekeyim bunların.
Göremedim.
Ben bakayım bir dakika dur.
Göremedim de sol aşağıdan sıktı gibi geldi ya.
<coughs> Burada bir yerde.
Ne yanlarına atlayacağım geri.
Bu zaman.
Kanka neredesiniz?
Gel kanka direkt buradayız.
Öldüğün yerdeyiz.
Ben şeyin oradaydı. Çantanı almadılar.
Oo havada sıkıyor lan.
İn aşağı. C'ye bas. C'ye bas. Boşluk aşağı basınca inince boşluğa bas.
Kim sıktı ona ya? Kim sıktı ona?
Kanka buradan sıkıyorlar.
Vallahi havada sıkıyor. Kanka bana drop, para, silah.
Of.
Nereden sıktı Yakup?
Kanka aşağıda bak şurada. İşaret attım bak 120.
Tamam gördüm. Gördüm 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 gördüm. Onlara rushlayalım ya o ipneye.
Bir dakika dur kanka. Rushlama. Bir görelim bir. Tek değildir bu.
Şuradan bir yerden sıktı ama.
Strike at.
Arkamda var kanka biri.
Arkadan geldi. Arkadan geldi. Siz arkaya bakın.
Lan nerede lan?
Tamam, bir tanesi manyak gibi içimize düştü.
Aa oğlum AP düşürdü lan beni. Kanka kaldırsana.
Onu kaldırın, ben arkaya bakıyorum.
Sniper sıktı. Sniper sıktı ya.
Kanka. İki kişiler bak. Biri bu çatıda. Kal tutuyor.
Hangi çatıda?
Kafasına strike attım. Bakayım düşecek mi?
Tamam ben şimdi vuracağım onları. Beyler beni vurdular.
Kanka bak.
<laughs>
Oğlum bunlar çok çetin ceviz çıktı lan. <laughs> Kaçalım oğlum.
Yok gerçek karılar gibi ama.
Lan CTRL'ye bas Fatih. Arkadan geldi vurdu lan.
Oğlum kaldı.
Karşıdan tutuyor karşıdan.
Arkada adam arkada. Adam buradan sıkıyormuş bize Yakup.
Oğlum yerden
<laughs> Nerede lan arkada?
En arkada en sonda.
parlıyor gördün mü? O değil mi?
Beyler kaç K 4K para var. Ben şimdi Batuhan'ı kaldırma oynayacağım. Gel benimle oyna.
Şeydeyim dur.
Arenaya gitmiyor mu?
Gerçi arenada.
Arenadayım şu an.
Kanka aşağıda mısınız?
Kanka yukarıda çatıdayız hala, çatıdayız.
Ha gördün adamı gördün.
İnmedik.
Kanka şurada. Oğlum düşürdü gene ya. Aşağı atlıyorum. Kanka beni bitirdi.
Evet. Ben çok yaraklı oynuyorum.
He?
Kaçırıyor musun?
Ne bileyim ya.
Adam zaten aşağıdan da biri geliyor.
Kazandım, geliyorum. Aynı yerde misiniz Yakup?
Aynen. Kim sıkıyor bunları lan? Birileri bunları öldürüyor patır patır ha.
Aa adam burada, adam burada. Beyler adam yük üstümüze lan. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz benimle amına koyayım? Kaldırın beni ya.
İyi güzel.
İsmail de öldü.
Moruk bu adamlar.
Orada Yakup adamlar. En son.
Dur ben satın almaya oynayayım.
Beni kaldırsana gidip ya. Kanka aynı yerde misiniz diyorum. Evet diyorsunuz amına koyayım.
Beni kaldırabiliyor musunuz mu?
Kanka 4K para var. Önce birini kaldır.
Oluyor mu? Dört.
Ben de
Yok kanka dur.
nereye atlayayım ben şimdi Yakup ya?
Yanıma gel direkt.
Drop'a atlayacağım. Drop'a atlıyorum.
Tam drop'a at. Drop'a at da ben de drop'a doğru döndüm. Çatıda adamlar ha. Duvara cover al da ona göre oyna. Bak biri daha İsmail gelmiş.
Ya birlikte oynayalım, şuraya çıkalım bak, ben sinirlenmeye başladım ha.
Sakin ol şampiyon.
3 tane aptal ölüyoruz.
Gel buranın çatısına çıktım ben gel.
Gel üçüm tam nereden çıktın?
Adam burada. Öldüm ben bir daha.
Nereden sıkıyor lan? Oğlum arkadan sıkıyorlar lan. Batu iki kişi sniper bakıyor kanka. Kaçtım ben. Dur geldi adamlar. Bana oynayacaklar. İsmail kaç para var? 8K para var. Yanım. Neredesin? Aşağı inebiliyor musun? Aşağı in.
Abi gidin arabaya marabaya binin kaçın ya şuradan.
Dur kanka. Şu paraları alayım bir.
Fightlamayın hiç. İsmail kaldırsın bizi kaçın.
İsmail. Kanka parayı ver bana istersen. Ya da sen yapabilir misin?
Var oğlum 8K var İsmail'de. Adam atladı.
İsmail içeri gel.
Termal kamerası var silahın.
Oğlum. Mahvolduk amına koyayım. Kaç para? 2K paramız var. İsmail'in paralarını alabilir miyim?
İsmail'deki parayı alman lazım.
Kanka. Amına koyayım para bitti.
Yakup oraya mı atlasak ya? Bir daha. Adamlar gitmiş mi?
Aynı yere.
Yok çatıda hala. Gitmiş lan adamlar.
Şu Kamil'in paraları nerede acaba? Bak burada güzel silahlar var. İsmail 4K param var. Satın almaya direkt in kanka.
İsmail niye konuşmuyor amına koyayım?
Bilmiyorum ki.
Buradayım buradayım geldim.
İsmail bizi kaldırman lazım bize.
Bana birileri bomba atıyor ama.
Heh. Ben de. Al hani cüzdandan al.
İsmail neredesin kanka? Gel gel gel.
Sigara al ya.
Lan kes.
Krem.
Canım.
Yok.
Böyle şey yaptı.
Kanka oraya bir bomba attım ama.
Burada boş boş F-16'ları bombalayacak şimdi oraya.
Bakayım düşecekler mi? Kimse düşmedi.
Oğlum
Nerede ki adam?
Burada adam.
mermi yok lan.
Nerede?
Nereye gitti lan bu adamlar?
Oğlum öleceğim lan, mermim yok.
Üstünde amına.
Yakup abi gel içeride.
Çatıya kaçtılar, çatıya.
Gel içeri kaçalım ya, yukarı çıkalım gel.
Dur bekle, birlikte birlikte. Kaç 4K para var.
Beyler bana gelmeniz lazım.
İsmail.
Mermim yok, adamlar peşimde geliyor amına.
Hı?
İsmail.
Abi bir çatıdayım.
Adamlar çatıya çıkıyor. Adamlar bu çatıda bak. İşaret attım.
Yakup vuruyorlar beni.
Cover al, geliyorum sana doğru. Cover al.
Oğlum bir mermim var lan, ateş edemiyorum.
Bir tanesinin çantasını kırdım. Fatih kim izliyorsun? Kanka benim burada çatıda adamlar.
Hoş bulduk anne abi. Ya sen nasılsın?
Fatih'i kaldırıyorum.
Hamdolsun.
Kaldır kanka.
Aa, beni kaldırıyor.
Adamlar...
Kaldır kanka.
Arabaya al kaçtı adam.
Yakup araba var.
Kanka çatıda iki kişi vardı. Birini düşürdüm, öldürdüm. Bak burada silahlar var.
Çatıya gidiyor ya o galiba.
O araba geldi. Araba geldi.
Vurun. Harikasın Batuhan.
Vurdum birini arkadan.
Tamam, bitirdik onu. Parasını alacağım onun. Bekle. Cover, koruyun beni. Batu gel.
O adam var burada kanka, bana yakın oynasana.
Neredesin sen?
Elimde silah yok.
Nereden sıkıyor lan Yakup?
Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel.
Aa, yardım yardım kanka, beni öldürecek. Yardım yardım.
Oğlum nerede lan? Eyvah. Adam yerde yatıyor. Çatıya çıkma, çatıya çıkma, çatıya çıkma. Çatıya çıkma. Çatıya çıkma kanka, çatıya çıkmayın. Adam yerde yatıyor, şey tutuyor, ipi tutuyor ipne.
Param ne kadar? Param da yok ki ya.
Şu an arenadayım kanka. Sadece cover alın, bekleyin. Ben ölürsem beni kaldırın. Kimde? İsmail, sen satın almaya yakın oyna kanka. Ölürsen direkt beni çağır.
İsmail yakın alma.
Geldin mi?
Geldim geldim.
Kanka. Bana güzel bir silah
Kanka drop'a
Yere
lazım ya.
geçeceğim.
atla, yerde silah var.
Drop'a geçeceğim.
Yo yo, hayır hayır, drop'a geçme.
Drop'a geçeceğim.
Oo biri var lan. Ananı sikeyim.
Vurdum vurdum.
Şunu alayım. Bu güzel.
Kanka adam burada. Adam burada arkanızda. Harikasın.
Öldü.
Öldü. Yakup gel, o ipten önce ben çıkacağım.
Kanka.
Sonra sen çıkacaksın, tamam mı?
Mermi yok mu ya?
Gel benimle.
Gelin.
Beyler gelin rush yapacağız.
O adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Soldan sıkıyor.
Nerede?
O da öldü.
Öldü. Yakup hazır mısın?
Gel kanka ben gidiyorum, ben de gel.
Bekle. Çıktım ben. Ben çıktım, gel. Oğlum 3-4 kişiler lan.
Ya beni vuruyorlar ya.
Oğlum.
Hep vuruyor ya.
Ananı satayım. Kaçın kaçın kaçın. <laughs> Çıkmayın çıkmayın.
Ağzıma sıçacaklar ya.
İsmail rezle bizi kanka.
Kaç kaç kaç.
Bir kişi var dedin.
Kanka bilmiyorum, çok kişilermiş.
Bir kişi vardı, üç kişi olmuş ama.
Beyler bekleyin, onları yok edeceğiz. Gel kanka diğer taraftan çıkalım.
Buraya salsak mı ya?
Diğer taraftan. Aynı noktadan çıkarsak adamlar orayı tutuyor. Drop'a atladım ben.
Üstümüze atladılar ha.
Drop almamız lazım ya.
Gel kanka. Of.
Öl ananı sikerim.
Oğlum beni bitirdi ya. Sniper'la vurdu.
O bana sıkıyor. Gene bana sıkıyor ya. Bana sıkıyor ya.
Göstermeyin kanka. Göstermeyin. Göstermeden oynayın. 11k para var. Beni...
Of. Yakup fena vuruyorlar ha.
Harikasın Fatih.
Öl ananı sikerim.
Beni kaldırmanız gerekiyor.
Var arkamda bir tane daha var.
Zırh toplamam lazım. Zırhım yok ya.
Burada biri daha var da nerede ama?
Beni İsmail'i şey yapın da koruyun da beni. Oha çatıdalar çatıdalar, gösterme İsmail.
Kaldıracağım da izin vermiyorlar ki.
İsmail gösterme gösterme.
Hangi çatı?
Hemen o yukarıdaki solunda lan Fatih. Solunda tependeler ha. İpin oradaki tependeler. Sakın çıkma orayı. Oradan bak.
Allah Allah burada.
Bak oradan bakıyorlar bak aşağı.
O üstümden sıkıyor. Aa beni düşürdü. Öldüm amına.
Oğlum ben de kal... Neredesin?
Tavuklar tepeye kaldıracak para varsa.
Gene kaldırabiliyor musunuz kanka?
İsmail 3 numara sen misin lan?
Evet.
Ben çatıda sniper adam ne yapayım amına?
Yukarı çık yukarı çık. Arkanızdan geldi. Aşağıda.
Silahımı koyun oğlum.
Buraya dikkat edin. Kanka tek satın alma orası. Buradan bizi kaldırabilirsiniz. Deneyin. Yapamazsınız yapacak bir şey yok. Alan da geliyor.
O adam var. İki kişi ananı Batu'yu düşürdüler.
Amına koyayım. İkisi de aşağı atlamış ya. Armorum da yoktu ya.
İsmail.
O alan da geldi.
İsmail GG gaza ölecek. <laughs> Cama sıkıyor.
Kaldırdı kaldırdı.
<laughs>
Kaldıramaz mı bize?
Yok kanka şu an öldü İsmail. Eğer gazdan çıkabilirse.
İsmail koş lan, belki gidersin gaza.
Sağ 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 tarafa, sağ tarafa.
Sağ tarafa ha.
Shift'e bas.
Kay lan kay. Kay bir tur daha kay. Ananı sikeyim.
Helal lan sana. <laughs>
Ya şansıma sen.
Güzeldi güzeldi, boş ver.